Merhaba sevgili LGS'ciler, lgskitap.com'dan hepinize sağlıklı günler dileyerek bu videomuzda Branş Akademi LGS'de Kim 500 Puan İster 1. Dönem Deneme Bankası, bu ürünü inceleyeceğiz. Yayın evi ürüne Deneme Bankası ismini vermiş. Genelde soru bankası olarak hep ifade ederdik, kullanırdık. Yayın evi Deneme Bankası demiş. Peki toplam kaç soru? Branş branş soru adetleri kapağında var. Toplam 500 adet sorudan oluşuyor. Akıllı tahtaya uyumlu ve optik okuma sistemi mevcut. Yeni nesil beceri temelli sorulardan hazırlanılmış. Birinci dönem konularının tamamını kapsayan bir kitap. İçeriğini inceleyelim. Ürün video çözümlü değil. Dolayısıyla en başta onu belirtelim. Ve Türkçe deneme ile başlıyor. Sorular yeni tip, yeni nesil sorular. Branş Akademi'nin birinci dönem konularına yönelik çıkarmış olduğu ürünü bu. Dolayısıyla ilk döneme yönelik yeni farklı ürünler çıkarırsa, ki şu süreçten sonra zaman gittikçe kısaldı, zannetmiyorum. Çıkardığında yine tanıtmış olacağız. Baskısı, dizgisi oldukça kaliteli, güzel. Sorular, yeni nesil sorular, beceri temelli. Matematikte soru örneklerine baktığımızda beceri temelli sorular olduğunu görebiliyoruz. Yorumlama, şekil, tablo, grafik. Dolayısıyla dizgisi ve baskısı oldukça güzel. Kağıt kalitesi güzel. Ferah bir sayfa düzeni dizgisi var. 4 renk. Toplam 5 sorudan oluşuyor. Sayfa sayısı yaklaşık 254 sayfa. Kitabın hemen arkasında cevap anahtarı mevcut. Akıllı tahtaya uyumlu. Yani öğretmenlerimizden onlar tabi ağırlıklı kullandığı için bunu da belirtelim. Ve bu ürünü daha önce almış, kullanmış ya da öğretmenlerimizden inceleyenler varsa bu videonun altına yorumlarını yapmış olurlarsa almak isteyen öğrenciler için biraz daha detaylı bilgi sahibi olmuş olurlar.
Bizler lgskitap.com olarak şu an önümüzdeki LGS'de birinci dönem konuları geçerli olduğu için ağırlıklı olarak bu ürünleri tanıtıyoruz. Ama bu LGS'den sonra 2021 için artık tüm yayınların soru bankaları, konu anlatımları, dolayısıyla artık birinci dönem, ikinci dönem fark etmeyecek. Genel olarak soru bankalarını detaylı inceleyeceğiz. Bir seri başlatacağız. Popüler yayınlar ve çok satan ilk 12 yayın evinin tüm soru bankalarını, konu anlatımlı ürünlerini inceleyeceğiz. Bununla alakalı bir video serimiz olacak. Bu da bir sonraki LGS'ciler için hazırlayacağımız bir seri. Onlar da yayınlar hakkında çok daha detaylı bilgi sahibi olacaklar. Dolayısıyla bu LGS sınavı geçtikten sonra en çok beğenilen, önerilen ve en çok satışı yapılan, satın alınan yayın evleriyle alakalı bir video serisi hazırlayacağız. O videoda da bütün ürünlerin, yayınların ürünlerini çok daha detaylı görmüş olacaksınız. Bu videonun altına da sonraki videolarımızda hangi yayın, hangi ürünleri tanıtmamızı istediğinizle alakalı yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bu yorumlara dikkate alarak bu doğrultuda ürünler tanıtmaya gayret etmiş olacağız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.